onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa iki yüz altmış iki Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz altmış iki türün özelliklerine uygun bir anı yazınız. Mahmuz ve ben geçen yaz sokakta oyun oynarken ayağıma bir taş takılmıştı. Kanamaya başlayan ayağımı sürte sürte yürürken arkamdan bir gölgenin bana doğru geldiğini gördüm. Bir köpekti. O köpek beni eve kadar takip etti. Simsiyah bir köpek idi. Adını Mahmuz koymuştum. O kadar çok alışmıştık ki birbirimize, o kaza olmasaydı hiç ayrılmayacaktık birbirimizden. Ne yazık ki yaz sonuna doğru araba çarptı. Ve Mahmuz öldü. Bazen ayağımdaki yaraya bakar ve Mahmuz için yas tutmaya devam ederim. Anı yazarken aşağıdaki şemalarda yer alan hatırlatıcı bilgilerden yararlanınız. bir. Düşüncelerinizi yazmadan önce hazırlık yapınız. İkinci, bu düşüncelerinizi anlaşılacak şekilde planlayınız. Üçüncü, kısa ve kolay anlaşılabilecek cümleler kurunuz. Dördüncü, yazdığınız cümlelerin anlatımının açık, akıcı, duru ve yalın olmasına özen gösteriniz. Beşinci, cümlelerinizde imla ve noktalamaya dikkat ediniz. Altıncı, yazdığınız metni gözden geçiriniz. Cevap: gözden geçirdim ve yukarıdaki bütün yönergelere uygun davrandım. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa iki yüz altmış iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.